Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Genç MÜSİAD olarak birikim, düzenlediğimiz Birikim ve Gelişim Haftası etkinliklerinin kapanış programını inşallah burada icra edeceğiz. Dilerseniz biraz kısaca MÜSİAD ve Genç MÜSİAD'dan bahsedeyim. MÜSİAD bundan yirmi üç sene evvel e, Anadolu girişimcilerinin, Anadolu sermayesinin, Anadolu'dan gelen iş adamlarının kurduğu bir sivil toplum kuruluşu ve bir iş adamları derneği. Genç MÜSİAD'lı büyükler bundan yaklaşık on sene evvel e, ihtiyaç görmeleri hasebiyle kendilerinden sonraki jenerasyon için, kendi çocukları, kendi evlatları ve yeni nesiller için MÜSİAD Gençlik Kurulu adı altında Genç MÜSİAD'ı kuruyorlar. Bu tabi bu on yıllık e, süreç çerçevesinde Genç MÜSİAD e, biraz kuruluş çerçevesindeki o kabuğu kırarak başlı başına bir gençlik kuruluşu, gençlik S T K'sı haline geldi. geldi. Buna yaklaşık iki buçuk sene evvel de biz e, Genç MÜSİAD içerisinde bir üniversite yapılanması oluşturduk. E, Genç MÜSİAD Üniversiteler Birimi adı altında ve üniversitelerimizde faaliyetler gerçekleştirmeye başladık. Bunun e, ilk faaliyetlerimizden bir tanesi de yine burada olmuştu, Fatih Üniversitesi'nde Süleyman Orakçıoğlu ile beraber. E, bir taraftan biz İş Adamları Derneği olmamızın verdiği sorumlulukla girişimcilik üzerine paneller, seminerler düzenlerken, sektörel faaliyetler düzenlerken bir taraftan da tabii sadece bir İş Adamları Derneği olarak değil, belli bir derdin, belli bir fikrin etrafında kümelenmiş, birleşmiş bir İş Adamları Derneği olmanın, bir sivil toplum kuruluşu olmanın verdiği sorumlulukla bizim fikrimiz çerçevesinde, derdimiz çerçevesinde birikimimizi temin edecek programlar düzenlemeye çalışıyoruz. Yazarlarımızla, siyasetçilerimizle, akademisyenlerimizle üniversite öğrencilerini bir araya getirmeye çalışıyoruz. Bunu bu eğitim öğretim döneminde biraz daha sistematiğe dökelim dedik ve iki tane hafta tasarladık. Bunlardan bir tanesi geçtiğimiz dönem Ekim ayında icra ettiğimiz Ekim ve Girişim Haftası adı altındaki girişimcilik haftasıydı. Yine İstanbul'da beş üniversitede beş program düzenlemiştik aynı hafta içerisinde. Bunun ikincisi de dediğimiz e, sorumluluğumuzun diğer ayağı olan birikim programları. Birikim ve Gelişim Haftası adı altında bu Mart ayında e, şu an içerisinde bulunduğumuz haftayı düzenledik ve yine beş üniversitede beş program tertip etmiştik. Bir tanesi iptal oldu dünkü Marmara Üniversitesi programımız. Bugün inşallah beşinci programımızı ve kapanış programını gerçekleştireceğiz Fatih Bey'le ve Hilal Hanım'la beraber. Tabii bu hafta süre, sürecinde e, birkaç şey yaşadık. Bunlara kısaca değinmek istiyorum. E, Çarşamba, Salı günü Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeydik. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Süleyman Soylu'yu ağırlayacaktık. E, tabii bu bizim duyuruya çıktığımız andan itibaren e, Karşıt gruplar, özgürlüğü savunduğunu söyleyen ama bütün özgürlükleri kısıtlamaya çalışan işte Türkiye Komünist Partisi Gençliği ve T G B gibi kuruluşlar bunu provoke etmeye başladılar. Karşı bildiriler yayınlamaya ve işte o gün için toplanacaklarını, eylem yapacaklarını ifade etmeye başladılar. Nitekim o gün üniversitenin önünde bir avuç T G B'li toplandı ve birkaç eylem gerçekleştirdiler. Tabii biz programımızı sıkıntısız bir şekilde icra ettik. Çok da verimli bir program geçti Süleyman Bey'le beraber. Fakat medyada tabii hiçbir e, güzel işin çok yankı bulmadığı gibi e, bu programımız da işte Yıldız Teknik'te olay çıktı, Yıldız Teknik karıştı şeklinde yankı buldu. Dün çarşamba günü Yiğit Bulut programında da dile getirmiştim. O da medyadan bir isim. Burada da Hilal Hanım e, medyadan bir isim olarak yanında yine dile getirmek istiyorum. E, bütün medya kuruluşlarında olumsuz bir şekilde yer aldı birkaçı dışında. E, ben umut ediyorum ki bundan sonra yapılan güzel işler de medyamızda yer alır. Medyamız kayıtsız kalmaz. Üniversitelerde güzel şeyler oluyor. Gençlik güzel şeyler yapıyor. Genç siviller bunun en bariz örneğinden bir tanesidir. Bunların da artık yer alması ümidini taşıyoruz. Çünkü hep dile getirdiğimiz gibi bizim yola çıkarken, yolda yürürken bir derdimiz var. Derdimiz tarihimizin bize biçtiği misyonu hakkıyla idrak edebilecek seviyeye yeniden gelebilmek. Bu misyonu bize ecdadımız yüklemiş, bu misyonu bize inancımız yüklemiş. Malazgirt'te at süren, Malazgirt'te at süren süvarinin kalbinde bir e, şuur vardı, aklında bir fikir vardı, bir dert vardı zihninde. Fatih atını denize sürdüğünde de aklındaki aynı şeydi. Ve Çanakkale'de dedelerimiz can verirken kalbindeki ve aklındaki yine aynı şeydi. Biz biliyoruz ki o Çanakkale'de yüz yıl önce siperlere gömdüğümüz ruhun yeniden canlanması demek, bir zamanlar dünyayı atının tırnağında dize getiren bir milletin devletler muvazenesindeki yerini yeniden alması demek. Ve bu birçok odağı rahatsız ediyor. Birçok odak bunu istemiyor. Ama biz kararlılıkla bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Büyüklerimizle, kardeşlerimizle beraber. Umarım bu uğurda devamlı koştururuz beraberce. Biz yine seferle mükellefiz. Zafer Allah'tan diyorum. Sözü konuşmacılara bırakmak istiyorum.